Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte Brawl Pass şey yapacağız. Ee, hemen gelmişti Brawl Pass. Ben de hemen açmaya karar verdim. Bu arada kulübüme katılabilirsiniz. Ee, Kerem ve ekibi. Arkadaşlar bakın. Bunlar. Şimdi geliyoruz Brawl Pass'a. Kutu açılımı yapıyoruz bu arada. Savaş kutusunu aldım. Açtım. Çıkmadı. Bunu aldım. Bir kere zıplattım. Çıktı mı? Hayır. Kime verelim? Kimi maxlayalım ya? Lola'yı maxlayalım. Bugün Lola'yı maxlayacağız. Sonra geleceksiniz. Mega kutu. Zıplatacaksınız altı kere. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Açtınız mı? beş çıktı değil mi? Sonra hep eğlenceye bırakacaksınız. on dört çıktı. Yok, gelmedi. altmış altı yok. Bu arada tahmin ediyorum. kırk altı çıkabilir. Çıkmadı. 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 Kutusunu açacağım. Çıkmadı. Tahminlerim doğru bulunuyor. kırk dokuz çiçek. Bugün Lola'yı maxlıyorduk. Lola. Tamam. Şu an bu arada çıkmayan karakterleri göstereyim. Yani arkadaşlar çıkacaklar güzel. Mesela şimdi Bonnie çıkabilir. Gene çıkabilir. Max çıkabilir. Sprout çıkabilir. Byron çıkabilir. Squeak çıkabilir. Crow çıkabilir. Leon çıkabilir. Sandy çıkabilir. Max çıkabilir. Fang çıkabilir. Eve çıkabilir. Janet çıkabilir. Otis çıkabilir. Hemen devam ediyoruz. Gelmedi. Gelmedi. kırk dört gelebilir. Gelmedi. beş. Bu arada bu video daha e, like gelirse, böyle on like'ın üstüne geçerse yine bu videolardan çekerim.
Bu arada gelmedi. Bu arada çok şanssız gidiyoruz. Bir çıksa çok güzel olacak. Çıkmadı. Çıkmadı. Altı. Nın, nın, nın. Arkadaşlar şu an esas alınsın bu. Ve Fang çıkıyor. S S aldık. Fang'ı. Fang S S. S S alındı bu Fang. Hemen bak. Neyse. Geliyoruz şimdi Lola. Bir kutu. Çıkmadı. Nerede? Heh, Lola. Bekleyin, videodayım. Neyse. Büyük kutuyu açtık. altmış beş. Ya. kırk dokuz çıkmadı. Ben artık şanssızım ya. Çıkmadım. Hemen çok şanssız gidiyorum şu an. Bir karakter çıktı yani, o kadar şeyden bir karakter çıkar mı ya? Yine Lola'ya. Savaş kutularından bir şey çıkmıyor bence. Bence ben mega kutularını bırakayım. Gelmedi. Böyle gidiyor işte. elli iki gelmedim. Lola. Gelmedi. Savaş kutusu. Gelmedi. Savaş kutusu. Gelmedi. Yine Lola'ya. Gelmediden başka bir şey demiyorum ha. Neyse arkadaşlar ya. Gelmedi. <sighs> Gelmedi'den başka bir şey demiyorum. Gelmedi diyorum. Bilmiyorum. Hadi ya. Aa, bitti. Tamam. beş. Orana bakın diyorlar. Orana bakarak açalım. Oran kaç? Oran az değil mi?
Efsanevi çıkabilir bu arada. Görevdeyiz. Orana baktım yine çıkmadı. Derken derken S S alınsın bu da. Ve Squeak. Squeak. Arkadaşlar bu taktikleri yapın. Son kutu. Mega kutu. Bir tek bu kaldı. altmış çıkmadı. Ve iki karakterimiz oldu. Yok burada değildi. Şimdi şeye maxlayabilir miyiz? Aa dur, şunlar da var. Büyük kutu. Ben bunları da bırakmıştım. Yine bakalım. Var mı burada? Efsanevi çıkma oranı yükselmiş mi çıkmış mı anlamadım. Ne oluyor oğlum? Ay ses alalım. Five iki mama pa a a a Destansılar bitti ya na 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 puna na burana burana purana burana purana purana na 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 burana purana purana burana purana purana burana purana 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 da burana burana da purana bir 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 ma yeah yeah wanna come on yeah yeah come on come on come on come on come on come on yeah come on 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 come on. Neyse arkadaşlar ve bay bay.